Kanka linkini vereyim de. Kanka niye söyledin ki yani? Kanka Bodzilla yaz çıkar yani. Bodzilla, Bodzilla. Yani kanka Bodzilla yaz. Sende çıkmıyor mu? Kanka sende çıkmıyor mu? Kanka Bodzilla yaz çıkar. Bodzilla. Abi bu videoyu izliyorsan seni çok sevdim he. Evet abi yayına geliyorum.
Dikkatli ol Omanix, Allah'a emanet ol.
Kanka bu videoyu izliyorsan çıkmıyor mu sende? Oğlum ayıp lan adamı. Oğlum, ayıp ettiniz lan William'a. Oğlum yazık değil mi lan Spin Bonnie'ye? Pardon William Afton'a. He? Pardon yazık diyorum. Ayıp değil mi lan he? Ayıp oğlum. Bak bak ne yapıyorlar bak. Ne yapıyorlar? Oğlum ayıp, ayıp lan adamı. Ayıp lan William'a. Yerim yerim. Oo, lan Bonnie ne yapıyorsun? Öldü. William öldü. Hey God bon. Arkadaşlar bana edit yapsanıza ya. Edit yapanların videosuna yorum yapacağım. Bana edit yapanlara. Aa şu çok komik ya.
Ben seni öldürdüm. Sen de beni öldürdün.
Sen niye o adamı öldürdün?
O kendi kendini öldürdü amına koyayım. Ben seni öldürdüm.
Puppet. <laughs> Puppet ya. <laughs> Aga be silen kafa.
Dur kanka yok
Nu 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 nu.
Tamam al birini.
Tamam bunu alacağım. Bir dakika. Aldım.
Ya onu ben alacağım.
Ya tamam sen al ya. Sen al tamam.
Tamam hangisini istiyorsun?
Ya tamam tamam.
Fark etmez.
Tamam sen al ya.
Tamam tamam abi. Tamam abi.
Gabam.
Tamam, bir sefer yemiyorum zaten.
Kanka. Kanka video çok tatlı olmuş. Yeni bölüm geldi diye havaya uçacaktım. Dijital serikten. Çocuk. Oğlum bak parmağımı çok kötü arı ısırdı ya. Yok yok o facecam.
Biz dört arkadaştık. Dört
Aga be. Kanka bak şöyle Botzilla yaz bak. Çıkıyor oğlum. Bu ne? Neyse. Hadi bye bye. Abi şu. Oğlum bu ne resmen oyun. Oyun resmen bu. <laughs> Neyse hadi BB. Kanki bu kanka. Borolofan. Kanka. Bak. Sende nasıl çıkmıyor ki? Sende çıkmıyor mu? Sende çıkmıyor mu? Onu söyle işte. Stingray. O bende var hatta. Neyse hadi bay bay. Kanka bu arada bu videoyu gör. Borolofan kanka bu videoyu gör sen. Sen bu videoyu görmelisin kanka. Neyse hadi bay bay.